Nekroboyut'tan herkese selamlar. Bugün bir takipçimizin attığı mesaja göre meşhur Manavgat'taki Bardakçı abinin evine gelmiş bulunmaktayız. Lakin videonun ilerleyen detaylarında bardakçı dememizin sebebini gayet iyi anlayacaksınız. Hadi gelin hep beraber videoya geçelim. Bakalım gelmiş bulunmaktayız. Az sonra başımıza neler gelecek hep beraber izleyelim. Hadi gelin benim.
Abi bu arada burada mezarlık da var.
Ha. Şimdi olayın detayları yavaş yavaş gelmeye başladı. Hadi hep beraber gidelim oraya. Bu arada bence Fatiha Şerif'i okumanız lazım. Çünkü mezarlıktayız.
O zaman okuyalım abi.
Kişisel nedenlerden kaynaklı bu ve buna benzer videolarda kişilerin isteği üzerine yüzlerini kapatıyoruz. Sizler de mazur görürsünüz. Hazır mısın?
Hazırım abi, hazırım.
O zaman basalım zile.
Basalım abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bizi davet ettiğin için teşekkür ederiz.
Sen nereye gideceksin? Hoş geldiniz. Buyurun.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Tamam abi.
Nereye gideceğiz?
Oraya.
Nereye oturayım abi?
Buraya oturacağız.
Ben nereye oturayım abi? Ben yere oturayım abi.
Abi tekrardan bizi davet ettiğin için teşekkür ederim. Şu olayları bir anlatır mısın? Lakin ondan öncesinde ceketimi çıkarabilir miyim?
Çıkarabilirsin. Oraya koyma.
Peki abi. Peki. Olaylar nasıl oldu?
Rahatsız oluyorum. Işığı söndür.
Tamam abi.
Sakin.
Söndüreyim. Tamam abi. Kapattım. Kapalı.
Abi, ışığı niye kapattırdın?
Rahatsız oluyorum.
Peki. Kalın. Peki bu olay ne zaman başladı abi?
Üç sene önce başladı.
Anladım. Peki nasıl farkına vardın?
Her gece. Her gece beni rahatsız ediyorlar.
Peki abi nedir? Hani nasıl bir sistemde sana, ben olay ne? Tam olarak anlamadım da.
Fazla konuşmaya gerek yok. Bardağın yerine götüreyim sizi.
Şu an mı?
Evet.
Gidelim abi o zaman.
Abi ışığı açayım mı?
Sen açma.
Tamam abi. Ne oluyor abi ya? Bismillah.
Evet arkadaşlar, şu an olayların yaşanmış olduğu ana merkez olan mutfağa giriyoruz. Ama evde gariplikler olduğunun farkındayım. İlerleyen dakikalar neyi gösterecek bakalım.
Doğru girme.
Ne oluyor ya?
Çıkacağım.
Buyur abi çık. Peki biz girebiliriz değil mi?
Gir.
Bakalım. Şöyle bakınca herhangi bir aksiyon görmedim. Lakin Bardakçı abinin anlattığına göre burada beş bardak üç senedir durduğu ve hiçbir şekilde kirlenmediği. Tekrar anlattığına göre sanki buradan beşinci bardağı alınca hala orada beş bardak olduğunu söylüyor. Var mısınız deneyelim? Hadi bakalım. Beşinci bardak elimde. Ben buradan pek bir şey anlamadım. Lakin şöyle bakınca neden olmasın derim. Lan, şşt, alo.
Nasıl ya?
Bir dakika ya. Nasıl olur bu? Var mısınız? Hı. Hadi bakalım.
Nasıl oluyor lan? Burada da bardaklar var abi.
Niye böyle?
Hı, koy abi oraya. Öyle bir şeydir belki değil mi? Ee, koyduk.
Koyduk.
Ee.
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi nasıl olur bu?
Bu işte bir iş var.
Ne oluyor lan?
Bardakçı abi.
Bardakçı abi. Bardakçı abi.
Bardakçı abi nereye gitti? O bardaklar nereden geliyor? Son duyduğumuz ses neydi? Bu ve buna benzer soruların cevabını bir ikinci videomuzda alacaksınız. NekroBoyut'tan selamlar. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.